Selam arkadaşım, başarıyorum yayınları Relax T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu bölümde birinci bölümdeki geliştiren test ikiyi çözeceğiz. Hadi sorulara başlayalım.
Evet, ilk sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Ahmet kitaplığının rafına boyutları aynı sekiz kitabı görseldeki gibi yerleştirmiştir. Her bir kitabın kenar uzunlukları aşağıda gösterildiği gibidir. Buna göre kitapların rafta yatayda kapladıkları uzunluk kaç birimdir demiş. Şimdi dikkat ederseniz kitapların eni arkadaşlar x birim, uzunluğu da y birim olarak verilmiş. Burada bakın x var. Şurada bir tane şöyle şuraya kadar y var. Şurada iki tane x'imiz var. Şöyle bir tane y'miz var. Bir tane de x'imiz var. Yani şöyle x'lere baktığımızda bir, iki, üç, dört tane x var. dört tane x'in toplamı dört x. iki tane de y var. iki tane y'nin toplamı da iki y yaptığı için dolayısıyla uzunluğu dört x artı iki y olarak D seçeneğinde bulmuş olacağız. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda Cihan bayram harçlıklarını saymak için kumbarasını açıyor. Aynı cins paraları bir araya topluyor ve paranın altına bir kağıda kaçar tane olduğunu yazıyor. Buna göre Cihan'ın toplam parası kaç kuruş eder diyor. Şimdi burada dikkat edin, x tane bir liramız var. bir lira yüz kuruş biliyorsunuz arkadaşlar. Yani biz bunu isterseniz yüz kuruş üzerinden gidelim. X tane yüz kuruşumuz var. E bunu çarptığımızda yüz x kuruşumuz yapacaktır. E, Y tane elli kuruşumuz var. elli y e, kuruşta e, elli kuruşlarımızı yapacak. yirmi beş kuruşlarda z tane olduğuna göre yirmi beş çarpı z yapacaktır. Dolayısıyla toplam para yüz x artı elli y artı yirmi beş z olarak E seçeneğinde bulunmuş olacak. Devam ediyorum. Üçüncü soruya geldiğimizde yukarıda verilen şekilde pembe ve yeşil topların içleri belirli bir kurala göre doldurulmuştur. Yeşil topların sayısı pembe topların sayısına eşittir diyor. Şimdi pembe toplar arkadaşlar ikiden başlıyor yirmi ikiye kadar gidiyor. ikiden yirmi ikiye kadar olan iki, dört, altı, sekiz yani çift sayılar bunlar. Kaç tanedir? Şimdi şöyle sayabilirsiniz. birden yirmi ikiye kadar olan say, sayılar yirmi iki tane arkadaşlar. E, çift sayılar o zaman on bir tanedir. Yani burada ikiden yirmi ikiye kadar on bir tane bizim çift sayımız vardır. E şimdi yeşiller de aynı adet. Bunlar da beş, yedi, dokuz diye gidiyor. on bir tane olacak. E beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş. Yani burası arkadaşlar yirmi beş. Burası ne olacak? yirmi üç olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde yirmi üç ile yirmi beş buluruz. Yani toplamları kırk sekiz yapacak. Bu soruda şunu da yapabilirsiniz tabii. Dikkat edin bu dizilişe. iki, dört, beş var. dört, altı, yedi var. Hep bu sayı şuradaki sayının bir fazlası. Bakın dikkat ederseniz.
Bunu görebilirseniz eğer böyle de yapabilirsiniz. altı, yedi, yirmi iki, o zaman x yirmi üç olur. Hemen akabinde de x'ten sonra y geliyor, yirmi beştir. Bu şekilde de soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. dört numaralı soruya geldiğimizde İpek annesinden dört haneli telefon şifresini öğrenebilmek için ona sorular soruyor. Ee, İpek diyor ki anne şifrendeki numaraların toplamı kaç? İşte yirmidir diyor. İlk iki hanesinin toplamı tek mi çift mi? Ee, tek. Ee, birinci ve üçüncü hanesindeki sayıların çarpımı tek mi çift mi? Çarpımı sonucu tek diyor. Şimdi biz şöyle yapalım. A, B, C, D olsun şifre. Ee, ilk iki hanesinin toplamının tek olduğunu söylüyor. Yani A artı B'nin tek olduğunu söylemiş arkadaşlar. A artı B tek sayıymış. Birinci ve üçüncü hanesinin, birinci ve üçüncü hanesinin yani A ile C'nin çarpımının da tek olduğunu söylemiş. A ile C'nin çarpımının da tek olduğunu söylemiş. Buna göre telefonun şifresi aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Arkadaşlar şıklara bakabilirsiniz. İşte bir, beş, sekiz, dört. Şimdi A ile B ilk iki hane, ilk iki hanenin toplamı tek olacak. bir, beş daha altı olmaz. bir, dört daha beş olabilir. iki, dört daha altı olmaz. üç, beş toplamı sekiz. beş, dördün toplamı dokuz olabilir. Birinci ile üçüncü hane yani A ile C'nin çarpımı tek olacaktı. bir kere yedi tek. beş kere üç on beş tek. Buradan e, ikisi de olabilir. Peki ne diyordu? Numaraların toplamı yirmidir diyordu. Şimdi numaraları toplarsanız arkadaşlar altı, on üç, on yedi, on sekiz, sekiz, on bir, on dokuz, yirmi. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğinde bulunmuş olacak. Devam ediyorum beşinci sorumuzla. Beşinci soruya geldiğimizde aynı yol üzerinde bulunan ev, iş yeri ve banka şekilde gösterildiği gibi konumlanmıştır. Evin iş yerine uzaklığı iki kilometre. Hemen isterseniz şöyle yazarak gidelim. Evin iş yerine uzaklığı iki kilometreymiş. Ee, banka şubesine uzaklığı x kilometreymiş. Yani evin bankaya uzaklığı x kilometreymiş. Evden işe gitmek için e, çıkan Faruk Bey bankadaki işlerini halletmek için önce bankaya gidiyor ve iş yerine geliyor. İş yerine geldiğinde telefonunu evde unuttuğunu fark edip gidiyor ve tekrar iş yerine dönüyor. Buna göre Faruk Bey evden çıkıp bütün işlerini halledip en son tekrar iş yerine gidene kadar toplamda kaç kilometre yol gitmiştir? Şimdi Faruk Bey ne yaptı arkadaşım? Bankadaki işlerini halletmek için önce bankaya gitti. Evden çıktık, bankaya gittik. X kilometre. İş yerine geldik. Şimdi banka ile iş yeri arasındaki mesafe ne kadardır? X eksi iki kilometredir. Öyle değil mi? X eksi iki kilometre iş yerine geldik. İş yerine geldiğinde telefonu evde unuttuğunu fark etti. Ee, eve gitti. Ev iki kilometre artı iki. Sonra tekrar iş yerine döndü. Tekrar artı iki. Dolayısıyla bunların toplamı kadar yol aldı. Şimdi burada eksi iki ile artı iki birbirini sıfırladı. Bunları topladığımızda iki tane x'imiz bir de ikimiz var. iki x artı iki kilometre yol aldı. Yani cevabı B seçeneğinde bulmuş olacağız. Hemen devam ediyoruz altıncı sorumuzla.
Ee, bu sembol, yani dörtgen içerisinde x varsa x'ten büyük en küçük dört çift sayının toplamı, işte üçgen içerisinde y varsa, varsa y'den küçük en büyük üç tek sayının toplamı olarak hesaplanıyormuş arkadaşlar. Bakın dörtgenin içerisinde beş var. beşten büyük en küçük dört çift sayıyı toplayacağız şimdi. beşten büyük olacak altı, sekiz, on, on iki değil mi? Bunları toplayalım arkadaşlar. dört tane. yirmi iki, otuz ne yaptı? otuz altı yaptı. Üçgen içinde iki var. Üçgenin içindeki sayı iki. ikiden küçük en büyük üç tek sayıyı toplayacağız. ikiden küçük tek sayılar bir var. Eksi bir var ve eksi üç var arkadaşlar. En büyük üç tane tek sayı bakın. Bunları toplayalım. Eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. Ne geldi buradan? Eksi üç geldi. Ve bunları birbirinden çıkar diyor. Yani otuz altı eksi eksi üç soruyor bize. Bu eksiler artı yapıyordu. Dolayısıyla cevabımız otuz dokuz olarak A seçeneğinde bulunmuş olacak. Hemen yedinci sorumuza bakalım. yedinci sorumuzda A bir tam sayı olmak üzere bu ifadelerden hangisi kesinlikle çift sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar A bir tam sayıdır demiş. İşte negatif sayılar olabilir, sıfır olabilir, pozitif sayılar olabilir değil mi? Yani A'nın alabileceği seçenekler örnek eksi iki olabilir. İşte eksi bir olabilir, sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir. Yani bu tam sayıların hepsi olabilir arkadaşlar. Buna göre biz farklı alternatifler deneyerek soruyu çözebiliriz. Birinci maddede bu çift sayımı bir bakalım. Mesela biz A'ya bir aldığımızda bir çarpı ikiden çift olur. A'ya sıfır aldığımızda sıfır çarpı birden sıfır yine çift sayı olur. Eksi iki alsak eksi iki çarpı eksi birden yine çift sayı olur. Yani bu kesinlikle çift sayıdır. Peki ikiye bakalım. Şimdi tek çift olayında arkadaşlar konu anlatım kısmında örneklerde anlatmıştık. Bu üstlerin bir anlamı yoktu. Yani bu üssü silebilirsiniz. A'yı biz burada arkadaşlar iki alsak iki eksi üç çarpı iki artı beş işlemini yaptığımızı düşünelim. E, üç kere iki altı bakın. iki eksi altı eksi dört eksi dört ile beşi topla bir tek sayı geldi. O zaman bu her zaman çift sayı çıkmayacak demek ki. Belki biz burada A'ya iki yazdık ya tek çıktı. Belki A'ya bir yazdığımızda sonuç çift çıkacak arkadaşlar. Yani ikisini de denememiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Bir tek bir çift vererek A'ya sonuçlara bakmamız lazım. Peki üçe bakalım. A faktöriyel artı A. Şimdi burada arkadaşlar faktöriyelle ilgili bir örnek çözmüştük. sıfır faktöriyelin bir olduğunu söylemiştik. Buna dikkat etmeniz gerektiğini örnekte söylemiştik. Dolayısıyla şimdi A faktöriyel bir olduğunda E, sıfır aldığımız dahi. bir ile sıfırın toplamı ne yapar? bir yapar. Tek sayı yapar. Dolayısıyla bunun da her zaman çift sayı çıkmadığını bu şekilde görmüş oluruz. dörde geldiğimizde üslü ifadelerde eğer üsse bir harf gelirse bu harf eksi olabilme durumu da varsa ki burada var bakın a eksi iki eksi bir olabiliyor. Kesirli sayıya dönüşüyordu sayı. Kesirli sayılarda da teklik ve çiftlikten bahsedemiyorduk. Dolayısıyla bu da iki üssü a'dan dolayı dört numaralı madde çökmüş oldu arkadaşlar. O zaman bizim cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği olacaktır. Hemen sekiz numaralı sorumuza geçelim. sekiz numaralı soruda da üçgen içerisinde bir varsa işte bir, üç, beşi topla. Karenin içerisinde iki varsa iki, dört, altı, sekizi topla. Beşgenin içerisinde üç varsa üç, beş, yedi, dokuz, on biri topla diyor. Yani ne demek istiyor? İşte üçgen üç kenarlı, birden başla üç tane sayıyı topluyoruz. E, dörtgen var bakın. Dört kenarlı, ikiden başlıyoruz. İkişer ikişer artarak dört tane sayı topluyoruz. Böyle bir kuraldan bahsetmiş. Bu kuralı bu şekilde anlamamız gerekiyor. Yukarıda şekiller ve içerisinde yazan sayılar belli bir kurala göre tanımlanmıştır. Kuralı şimdi söyledik. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın eksi üç var arkadaşlar üçgen içerisinde. Eksi üç ile başlayacağız. İkişer ikişer artarak üç tane sayıyı toplayacağız. Eksi bir ve bir. Bunları topladığımızda eksi bir ile bir birbirini götürdü. Ne geldi? Eksi üç geldi. Dörtgen içerisinde eksi dört var. Eksi dört ile başladık. İkişer ikişer artıyorum. Eksi iki. iki daha arttım sıfır. iki daha arttım iki. dört tane sayı. Çünkü dörtgen olduğu için dört tane sayı toplayacağız. Eksi iki ile ikiyi top, e, sıfırladı. Eksi dört geldi. Beşgenin içerisinde bir var arkadaşlar. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. beş tane sayı yazıp bakın topluyorum. dokuz, on altı, yirmi bir, yirmi dört. Ne yaptı? yirmi beş yaptı. Bu çıkan sonuçları ne yapmamızı istemiş? Toplamamızı istemiş. yirmi beş eksi dört daha yirmi bir. yirmi bir ile de eksi üç toplarsak cevabımız on sekiz gelecektir. Evet, geliştiren test ikiyi burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Konu anlatım kısmındaki sayfamıza devam edeceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.